Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da hız kesmek yok. Bugün yine beklenen kaplar var. Dün biliyorsunuz hızlı bir giriş yaptı. Aslında pazartesi günü Trabzonspor 5 ismi açıkladı. Ardından 6. isim Cihan Çanak olarak açıklandı. Ve dün itibariyle de artık yavaş yavaş oyuncuların Trabzonspor'dan alacağı ücretler, bonservisli gelen oyuncular varsa onlara ödenecek bonservis bedellerini artık öğrenmeye başladık. Çünkü KAP'lar geldi. Dün biliyorsunuz önce Draguş, ardından Lundstram ve Baris için kapları geldi. Bugün yine beklediğimiz kaplar var. Tabii ki merak edilen Nwakaeme'nin kapı artı Ozan Tufan, Cihan Çanak bugün sağlık kontrolünden geçecek. Ozan Tufan'ın bu akşam Trabzon'a gelmesi bekleniyor. Perşembe günü biliyorsunuz Cihan Çanak yine yeni transfer sağlık kontrolünden geçtikten sonra onun da Perşembe günü Trabzon'da olması bekleniyor. Haliyle bir yoğun tempo var. Şimdi 3 kap açıklandı. 3 kap yolda, 6 tane transferi Trabzonspor resmi olarak kaplarıyla birlikte açıklamış olacak. Bazı transferlerde tabii ki bir frene basmak var. Muhammed Şam gibi, Cigo transferlerinde gibi arkadaşlar, ama umutlar kesilmiş değil. Bir stoperde de ters köşe olabilir. Birazdan onun detaylarını sizlere aktaracağım. Bu arada Nunez transferinde bir son dakika gelişmesi var. Dün tabiri caizse biraz uykusuz kaldık. Neden kaldık? Copa Amerika'da Şili Arjantin maçı vardı. Arjantin 1-0 kazandı. Oturduk televizyonun karşısına, dedik ki bakalım Nunez nasıl oynayacak? Çünkü ilk maçta sanıyorum 85 dakika oyunda kalmıştı. İkinci maçtaki performansını merak ettik. Ama beklentilerimiz biraz ters çıktı arkadaşlar. Oyuncu yedek kulübesinde son 14 dakikada oyuna dahil oldu. 14 dakika forma giydi. Tabii ilk maçta çok etkili miydi derseniz ben sadece özet gören görüntülerine baktım. Öyle çok etkili bir görüntü sergilemedi. Dün akşamki maçta da 14 dakika sahada kaldı. Sadece bir şut çekti Arjantin karşısında. Şimdi şöyle söyleyeyim, performansının böyle gitmesi, yani ilk maç kötü oynaması, ikinci maç yedek kulübesine çekmesi, Arjantin gibi önemli bir maçta oyuna sonradan 14 dakika girip forma giymesi hani bizi biraz sevindirebilir mi bu transfer? Hocanın gözünden düşer. Norwich City'nin yeni teknik direktörü almazsa acaba bu oyuncunun Trabzon'a gelme olasılığı olur mu diye düşünüyoruz ama birazdan bu transferde de bir son dakika gelişmesi olduğunu sizlere söyleyelim ama detayı birazdan verelim. Şimdi arkadaşlar dün Başkanımız Ertuğrul Doğan çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Yani bildiğimiz bazı şeyler vardı. Bilmediğimiz kafamızdaki soru işaretleriyle ilgili olarak da kamuoyunu, taraftarları bilgilendirdiğini söyleyelim. Avrupa Şampiyonası'nda Trabzonspor'un prensip anlaşmasına vardığı, bazılarının kulüpleriyle, bazılarının da oyuncularla anlaştığı 4 isimden bahsetti. Yani şunu söyledi: Avrupa Şampiyonası bugün olmamış olsaydı Trabzonspor büyük bir olasılıkla 10 transferi bitirmiş olacaktı. Şu ana kadar 6 transfer bittiğine göre 4 transfer muhtemelen Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden takımlarda forma giyen oyunculardan olacak gibi. Tabii şimdi bakıldığı zaman mantıken bir tanesi Yaremchuk olabilir mi? Çünkü biliyorsunuz Trabzonspor bu oyuncuyla ciddi bir mesafe kat etmişti. Abdullah Avcı'nın iki kez yüz yüze görüştüğü isimlerden bir tanesiydi. Bir tarafta Onuachu var ama dün yine başkanın yaptığı açıklama, biz teklifimizi sunduk. Cevap bekliyoruz ama teklif sunalı da o arkadaşlar bayağı bir zaman oldu. Yani olumlu ya da olumsuz. Tabii İngiliz medyasında işte 15'ten 12'lere, 10'lara düştüğü Southampton kulübü gibi haberler yapılsa da tabii bunlar ne kadar doğru bilmiyorum ama Onuachu biraz zor. Yani bakın imkansız demiyorum, biraz zor. Bu zor olmasının sebebi oyuncuyla ya da Trabzonspor Kulübü'yle alakalı değil. Tamamen oyuncuyla ilgili sıkıntıdan ziyade Southampton Kulübü'nün inatçı bir tavır sergilemesi. Bakın kadroda düşünmüyorsun. Gelecek yıl seninle devam etmeyecek. Bir teklif gelmişse ki şu ana kadar hani İngiliz medyasını da tarıyoruz. Gelen tek teklif Trabzonspor Kulübü'nden. Hani bir ılımlı yaklaşım olsa belki bir 3-5 bir artışla birlikte bu transfer bitirilebilir. Ama o cevap gelmediği için belli ki Southampton Kulübü orada bazı takımlardan gelebilecek teklifleri bekliyor. Yani elim güçlensin benim. Bak Trabzonspor sen bana bir kiralık yaptın ama teklif bak burada işte şu takım şu kadar bonservis veriyor. Ben oraya verebilirim gibi, hani aba altından sopa göstermek gibi derler ya, öyle bir şeye yaklaşım içerisine girmek için biraz elinin güçlenmesini bekliyor. O bir kenarda duruyor arkadaşlar. Ama söylediğim gibi başkanın da kastettiği, anlaştığımız oyuncular var, bitirmeye çalıştığımız oyuncular var. Avrupa Şampiyonası olmasaydı dediği isimlerden bir tanesi Yaremchuk olduğunu sizlere ifade edelim. Bunun dışında tabii ki yine başka oyuncular da var. İşte birazdan bir stoper oyuncu vereceğim sizlere. O oyuncuyla alakalı olarak da Trabzonspor'un oldukça mesafe aldığını, ki bu ismi sizlerle paylaşmıştık daha önce de stoper transferinde. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ama şu bir gerçek, dün de söyledim, biraz yıllık ücretler biraz geçen yıla oranla arttı. Evet, 1,5 milyon euro gibi bir sınır görünse de Draguş bunu biraz aştı. Bonservis elinde olan oyuncular da imza paralarıyla beraber aslında hani şimdi 1,5 veriyoruz ama yanında bir de şey var. Bir ek külfeti var. Hani dengeler bozulmasın diye belki bu yapılıyor ama şu söylenir. Bak o bonservissiz geldi. Sen bonservisli geldin. Bonservissiz geldiği için ona ekstradan bir rakam ödeniyor gibi Bakıldığı zaman geçen yılki paradan fazla. İnşallah bir sıkıntı, sorun teşkil etmez. Şu anlamda ödeme açısından söylüyorum arkadaşlar. Ya kolay ödenebilecek rakamlar değil. Yani kadro şişti. Birçok oyuncu bakın 3 kap açıklandı. 3 yolda 6 tane transfer bitti. 4 tane daha başkan bitiriyoruz dedi. 10. Gelen gidenler arasındaki açığa göre doğacak eksikleri de tamamladık mı? 13, 14 bulacak. Haliyle tamam güzel, herkes bekliyor. O gelsin bu gelsin ama eldeki mevcut oyunculardan Trabzonspor nasıl çıkacak? Hani kontenjan tamam bir şekilde boşaltılacak. Cezası var. Lisans çıkartılmaz. Bir şeyler yapılabilir ama bunların hepsi bir külfet. Oyuncuyu göndermediğiniz zaman tıkır tıkır maaşını ödemek zorundasınız. Tamam, yabancı kontenjanı ayarladık diyebilirsiniz ama oyuncu kadroda kaldığı anda parasını vermek zorundasınız. Planlamanız nedir sizin? Örnek veriyorum. 24-26 kişilik bir kadro. Fakat gelirseniz 33-34 kişilik bir kadroyla sıkıntınız olur. Gönderirsiniz bir şekilde. Bonservis beklediğiniz oyuncuları bedava göndermek durumunda kalırsınız. Aslında hani şu da var. Hani yönetimi burada eleştiremeyiz. Teklif gelecek ki yönetim bir pazarlık aşamasına girsin. Bu da bir gerçek. Teklif gelmesi bekleniyor. Her hafta işte ona teklif, buna teklif, şu geliyor, onun menajeri teklif getirecek. O bakın en ilk gidecek adam Baniya dedik, hala kulüpte. Menajerin ifadelerini hatırlayın, Parma ile görüşüyoruz. İtalya'da biraz havası var adamın, İtalyan. Haliyle biraz haber yaptırmış. Parma ile görüştük. Yani dışarıdaki lanse şu, Bania'ya ciddi teklifler var. Bak Parma çağırdı, görüşüyor. Kulüpler başka kulüplerden de gelir ama yemedi herhalde. Olmadı herhalde, tutmadı herhalde. Ama dediğim gibi Fernandes olsun, geldikten sonra Fontas, şimdi Nwakaeme geldi. Eğer Trezeguet kalırsa arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Trezeguet'de Paris Olimpiyatları ile alakalı U23 için bir milli takım şeyi geldi. Trabzonspor bunu kabul etmedi. Oyuncuya izin vermedi. Çünkü o dönemde UEFA Avrupa Ligi maçları olduğu için Trabzonspor bu teklifi geri çevirip zaten bunu da resmi hesabından da açıklamıştı. Yani Trezeguet izin yok, bana lazımsın mesajı verdi en azından. Dediğim gibi orada Trezeguet var, Nwakaeme var, Orsic var. Bunlar hep soru işareti. Orsic kamp görür arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kamptan sonra muhtemelen buradan en az iki tane, bir de Fontas var arkadaşlar. Yani oynatabileceğiniz iki tane oyuncu var. Cihan Çan'ı aldınız. Bir şekilde sağ sol 10 numara 8 oynatmak zorundasınız bu oyuncuları. Haliyle en az iki tane sol kanattan oyuncu satış yapmanız lazım. Stoper mevkinde maşallah yani Baniya gitmedi, Fernandez gitmedi. Hüseyin'in durumu ne olacak? Yerli oyuncu alınacak mı? Bir değil iki tane stoper planlamamız var. Bunlar dediğimiz gibi yani bir taraftan geliyor ama geldiği oyunculardan ziyade giden oyuncularla da ilgili olarak açıkçası ben iyi haberler bekliyorum. Artık iyi haberlerin de gelmesi gerektiğini sizlere ifade edelim. Dediğimiz gibi bugün Ozan Tufan, Nwakaeme, muhtemelen yarın da Cihan Çanak KAP'ları gelir. Onlara ödenen rakamlar da net bir şekilde açıklamış oluyor. Yani şu ana kadar 6 tane bitirdiğimiz transfer var arkadaşlar.
İki tane de çok büyük mesafe aldık. Cigo ve Muhammed Şam, ama oralarda bir ufak tıkanmalar var. Vazgeçebilir Trabzonspor. Vazgeçmiş gibi görünebilir. Yani bu transferlerde her şey olabilir. Artı Avrupa Şampiyonası'nda da mücadele eden, milli takımlarında oynayan 3-4 tane de oyuncu var. Trabzonspor ilk etapta Avrupa Şampiyonası bittikten sonra tabii 16'ya kalacaklar mı elenen takımlar içerisinde mi onları bilmiyoruz. Ama şu bir gerçek, onların da kısa süre içerisinde takıma katılması bekleniyor. Santrafor transferi biraz uzayacak gibi diğerlerine oranla. Yani Onuachu mu, Yaremchuk mu, Buksa mı yoksa bir başka isim mi? Orada biraz bir Trabzonspor'un biraz beklemeye, frene basacağını sizlere söyleyelim. 8 numara transferi dedik. Önemli bir detay verelim sizlere arkadaşlar. Nunez dedik, dün akşam 14 dakika. Milli takım performansı biraz düştü. Dün de başkan söyledi. Çok istediğimiz oyunculardan bir tanesi ama şartlar istediğimiz gibi değil. Bir son dakika gelişmesi verelim. Belki bu milli takımdaki performansı da düşünce acaba yeni gelen teknik direktör, Norwich City'nin teknik direktörü oyuncuyu bu kez hani tamam satın der mi? Trabzonspor yeni bir teklif, sanıyorum bu üçüncü teklif. Arkadaşlar rakam henüz belli değil. 4,5 daha önce olduğu ifade ediliyordu. 4'tü 4,5 oldu diyenler var. Çok net değil ama net olan bir şey var. Trabzonspor üçüncü bir teklifi yaptı. Yani umudunu kırmış değil. Umudu tamamen kesmiş değil ve Nunez'i Abdullah Avcı dediğimiz gibi ısrarla 8 numara mevkiine transfer etmek istiyor. Şimdi Muhammed Şam da 8-10 oynuyor ama biz onu daha çok herhalde 10'da kullanacağız. Bardi'nin durumu yine soru işareti arkadaşlar. O genç oyuncular Gökten ne olacak? Kiralık mı verilecek? Bunları tabii ki Trabzonspor içte bir dizayn yapması lazım. Ama Nunez konusunda dediğimiz gibi bir son dakika gelişmesi, kulübü Norwich City'ye Trabzonspor yeni bir teklif sundu. Bakalım bu teklife bakış açıları nasıl olacak İngiliz kulübünün, hep birlikte göreceğiz. Bir ısrar var. Orada bir en azından oyuncuyu oradan koparmak adına yoğun bir mesai harcanıyor ama şartlar gelişir mi bakacağız. Beklentiler yüksek çünkü arkadaşlar 3 milyon 900 bin euroya oyuncu alındı Norwich City'ye. Artı Trabzonspor oyuncu transfer ettiği anda bir önceki kulübü Şili takımına da %22'lik bonservis verecek. Örnek veriyorum, 4,5 aldık. 4,5 milyon euronun %22'si Şili takımına gideceği için haliyle Norwich City şunu düşünüyor. Ben 3,9'u aldım. %22 oraya verdik. Ben ne kazanacağım? Oyuncunun performansı var, beklentilerim var, milli takım oyuncusu diyebilir. Hani bu teklif nasıl onları cazibeder bilmiyorum. Hani bir ılımlı yaklaşım görülürse belki bir teklifle daha sıkı pazarlıklarla beraber bu iş bitirilebilir. Tabii başka oyuncular da var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sadece Nunez transferine odaklanmış değil Trabzonspor. Başka isimlerle de pazarlık aşamasında olduğunu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Bakalım kısa süre içerisinde buradan bir sıcak gelişme gelir mi hep birlikte göreceğiz. Geçelim stoper transferine. Cigo. Arkadaşlar bakın 4 gün öncesine kadar bu bir teyitli bilgiydi.
Prensipte biz anlaştık. Detaylar görüşülecek. Bahsettiğimiz gibi 2 gün sonra yani Cuma gününe kadar bu transferi bitirmek istiyoruz. Mesaj buydu. Ve ama son dakikada ne oldu? Trabzonspor farklı bir menajerle mi görüştü? Ki biliyorsunuz burada menajerlik hakları oyuncunun verilir. İşte Türkiye hakkı sana, bilmem ne hakkı sana gibi birçok menajer. Çünkü transfer pazarlıkları başladığında şunu çok iyi biliyorum. Bu oyuncu ile ilgili birçok menajerde yetki belgesi var denildi. Ama ne gerçek mi değil mi onu bilmiyoruz. Menajerinin bir sert tutumuyla karşılaştık. Yani Trabzonspor bu transferde prensip noktasına gelmesine karşın hayır biz görüşmedik, hayır biz anlaşmadık, biz Marsilya'da kalmak istiyoruz gibi, Marsilya'da kalmak istiyorsunuz gibi açıklama yapılıyor ama bir taraftan da oyuncuyla alakalı Marsilya bir ayrılık kararı almış. Oyuncudan bir bonservis beklentisi, yeni bir teknik direktör, kafasındaki oyun planı tamamen değişecek. 10-11 tane oyuncunun ayrılması gündemde. Hani biz Marsilya ile konuşacağız. Tekrar yeni teknik direktörle görüşeceğiz. Biz kalmak istiyoruzun açıklaması en son oradan geldi. Başkan da biraz zor, şartlar zorlaştı. Çünkü daha önce çok aşama kaydedilmiş bir transferdi. Birden fiyat yükseltirsen şuradan şu veriyor, buradan bu istiyor. Sen bunu verdin ama biz tamam dedik ama buradan daha iyi teklifler var. Bu rakamı biraz arttıralım. İşte şu peşinatı biraz arttıralım gibi isteklerle geldiğiniz zaman o istekler bazen arkadaşlar hani naz çekilir bir yere kadar ama bazen de bunalıma getirir. Lanet olsun der, bu iş bitirir yani. O da çok önemli. İşte o noktaya inşallah gelmeden bu transfer bitebilir. Şimdi burada bir ters köşe olabilir arkadaşlar. Niye? Aynı zamanda Fabian Schär, daha önce de sizlerle paylaştık. İsviçre milli takımının da oyuncusu. Trabzonspor ona da bir teklif sunduğunu biliyoruz arkadaşlar. 33 yaşında, 32 yaşında. Onu söyleyelim sizlere. Hani iki tane 30-32 olur mu bilmiyorum. Eğer Cigo olmazsa belki yerine düşünülüyor. Yanına atletik bir stoper de gelebilir. Oyuncuyla alakalı olarak bir teklif yapıldı. Bir yıl daha kontratı var. Ocak ayında, yani 2024'ün Ocak ayında bir uzatma yaptı. Normalde sözleşmesi bitiyordu. Bir uzatma yaptılar. Sözleşmesi sezon sonu itibariyle biteceği için uygun şartlarda alır mıyız diye Newcastle United'a bir teklif Trabzonspor sundu. Oyuncuyla da görüşmelerin başladığını söyleyelim. Ha bu şu olabilir. Biz Cigo'dan vazgeçtik. Biz Fabian Schär'ı alıyoruz gibi görünüp sonra hani derler ya böyle kuyruğunu kıstırıp menajeri dönüş sağlar ya biz tamam şey yap. Teklifinizde ciddiyseniz pazarlık yapalım, görüşelim. Kulübü zaten halletmiştiniz. Biz pazarlık masasına oturabiliriz. Sinyali mi alacak Trabzonspor bilmiyorum ama iş orada bir ters köşe olabilir. Yani Fabian Schär de olabilir ya da Fabian Schär'la pazarlık yapılıyormuş gibi Cigo transferinde de bir geri dönüş, olumlu bir sinyal Trabzonspor Alabilir. Dediğim gibi burada bir ters köşe açıkçası bekliyorum ben. Bunun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi en çok başımızı ağrıtacak konu eldekilerden bir şekilde çıkmak lazım. Kulübe gelen öyle çok ciddi teklif yok. Kulüpler bazında evet menajerler üzerinden. Enis Destan'a var. Bakın forvet konusunda da dün söyledim. Başkan bir değil iki tane forvet alabiliriz. İki forvet alalım başkan. Draguş'la birlikte 3. Efe'yi tutacaksak kadroda 4. Poyraz'ı alacaksa kadroya 4. Enis Destan 5. Bunların bir tanesi oynar. Hani bazen iki tanesi oynar. Bazı maçlarda çift forvete döndüğünü farz et ki çok zor. 3 tanesi ne olacak? Artı bakın hiç konuşmadığımız Umut Bozok var. Hala oyuncudan bir çıkış yapılmamış. Yani bunları tabii ki planlayacak olan biz değiliz. Yönetim kuruludur. Bunun planını yapmıştır. Evet oyuncuları bir şekilde getiriyoruz ama bizim en büyük arkadaşlar handikapımız eldeki oyunculardan çıkış yapamıyoruz. Bakın Fenerbahçe, Galatasaray alıyor, tutmuyor. 3'e alıyor, 5'e satıyor. Bizim pazarlama yönümüz çok ama çok zayıf. Hatta yok denecek kadar az. Biz aldığımız oyunculardan kar ettiğimiz çok nadir görülmüş arkadaşlar. İşte bir Sörloth dedik kiralık. Onun dışında şimdi bakıyorum gelen oyuncu aman paramızı kurtaralım. Oyuncu öyle bir işte Maxi Gomez hiç konuşmuyoruz. Bakın Maxi Gomez'i konuşmuyoruz. 7 tane santrafor var Trabzonspor'da. Ve bu oyunculardan bir şekilde çıkış yapmak lazım. İkisi oynar. Hani taş patlasın bir tane genç. 3 en fazla 4 tane tutarsın. 3 tanesinden çıkış yapmak zorundasın. Peki bunlar kim? 2 tane santrafor olsan 3 tane gidecek olan Enis Destan o zaman satma kararı aldı yönetim. Ya böyle anlamak lazım. Tamam Umut gidecek 2, Maxi Gomez de giderse 3. Bu şekilde bir lanse olacak gibi bir durum var. Yani genç Efe Poyraz kalacak, 2 santrafor bir de Draguş herhalde kafada planlanan bu. Anladığım kadarıyla. Bekleyip görmekte fayda var. Dediğim gibi bugün yine gün içerisinde hareketli saatler bekliyoruz. KAP'lar gelecek yani inanın şu an bile tedirginim video çekerken acaba kap geldi mi? Aklım bir tarafta da orada arkadaşlar. Ve biz burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Çünkü dediğim gibi her an her şey olabilir. Yeni kaplar, yeni transferle ilgili detaylar gelip bunları da sizlere aktarabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.